Türkiye'de Shopify Dropshipping bitti mi? Son zamanlarda bu çok fazla herkes tarafından son günlerde konuşuluyor. Çünkü gümrüklerde patlamalar oldu ve ürünler orada kaldı. Kategori fark etmeksizin bütün ürünler gümrükte çoğunluğu patladı. Benim ürünlerim de patladı. Ne yaptık? Bir soğuk su içtik. Siz de bence öyle yapabilirsiniz ve stresli bir iş. Okey. Ama bitti mi derseniz Shopify Dropshipping artık pazar yerine mi geçelim falan diyor insanlar da. Ya bence bu kadar yangının yeri yok çünkü dropshipping Türkiye'de var olmadı. Avrupa'sı, Amerika'sı, Avustralya'sı, Dubai'si, insanlar buralara dropshipping yapıyor. Ama tabii ki de yani Türkiye daha rahat bir pazar oluyor insanlar için, başlangıç için vesaire. Hem daha ucuz. Ama Avrupa'nın da artı eksi yönleri var. Türkiye'nin de artı eksi yönleri var. Yani devam etmek isteyen her türlü her yerde devam eder. Ben de zaten Avrupa'da başlamıştım. Türkiye yapmıştım. Şimdi tekrardan Avrupa'ya devam edeceksin. Yani çünkü kaliteli iş yaparsan Avrupa'da da tutarsın. Çünkü yani kötü işi Türkiye'de yapsan Türkiye'de de tutmuyor. Yani Türkiye'de rezalet ürünler sat. Yani tutuyor diye bir şey yok. O yüzden ne olursa olsun bir şekilde insanlar devam ediyor bu yola ve hiçbir şeyin bittiği de yok. O şekilde stresli, inişli çıkışlı yollarla devam ediyor her şey.